Hepinize merhaba arkadaşlar. Pava Education kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Melih Atakan Şahin. Bugün sizlerle İtalya'daki işletme, ekonomi ve politika bilimleri ile alakalı konuşacağız. Hem lisans programlarından hem de yüksek lisans programlarından bahsedeceğiz. Giriş koşulları nedir? Süreç nasıl işler? Ne yapmamız gerekiyor? Evraklarımız nelerdir? Vize sürecine kadar bütün detayları anlatmaya gayret edeceğim. Şimdi işletme, ekonomi, politika bilimleri tabii ki hem lisans programlarında hem de yüksek lisans programlarında oldukça revaçta. O yüzden okuyacağınız üniversitenin kalitesi, eğitimi, şehir yapısı burada gerçekten önemli. Şimdi işletme, ekonomi dedik, politika bilimleri dedik. Bunlar sözel alanlarda, belki de eşit ağırlık alanlarında hem Türkiye'de hem de dünyada dediğimiz gibi revaçta olan bölümler. Burada lisans programlarında tabii ki belli başlı kategoriler var. Üniversitelerin puanları var, giriş koşulları var. Bazı okullar tabii ki sınavla alım yapıyor. Bazı okullar sadece mülakatla alım yaparken yüksek lisans programlarında daha önceki videolarımızdan da aklınızda kalmıştır. Herhangi bir sınav yok. Sınav olmadığı için de sizin eğitim materyalleriniz ve daha sonrasında belki de bir mülakata gireceksiniz. Bunların hepsi aslında sizin için bir sınav niteliğinde. Lisans programlarında tabii burada sayabileceğimiz çok iyi üniversiteler var. Devlet üniversitelerinde özellikle Milano Üniversitesi, Bologna Üniversitesi, Roma'daki Sapienza Üniversitesi, La Sapienza Üniversitesi gibi iyi okullar mevcut. Aynı şekilde yüksek lisans programlarında da öğrencilerimizin, velilerimizin tercih etmiş olduğu okullar yine benzer. Özel okullar bandında da tabii ki burada Katolik Üniversitesi'ni sayabiliriz. Sosyal devlet anlayışına sahip olan İtalya'da devlet üniversitelerinde özellikle eğitim ücretleri gayet düşük. Aynı zamanda yine önceki videolarımızda da bahsetmiştik. Burada burs imkanı İtalya'nın gayet yüksek. Hele ki Türkiye'den giden öğrencilerimiz için bu bursu alıyor olmak demek hem bir nakdi yardım, harçlık gibi görülebilir hem de özellikle okul ücretlerini yüzde doksan yüzde doksan beş oranında düşürüyor. Devlet üniversitelerinde maksimum ücret üç bin beş yüz euro. Fakat bursla beraber yüz elli altı euro, iki yüz euro bandında bir ücret ödersiniz ve bu da bursun ne kadar önemli olduğunu aslında hepimize gösteriyor. Şimdi lisans programlarında tabii işletmeye, ekonomiye veya politika bilimlerine girebilmek için belli başlı sınavlara giriyor olmak lazım. İtalyan hükümetinin bize vermiş olduğu Avrupa Birliği vatandaşı olmayan öğrenciler için de, Avrupa Birliği vatandaşı olan öğrenciler için de TOLC sınavları var. English TOLC sınavına giriyorsunuz. TOLC E'dir hatta bunun ismi. otuz altı soruluk bir sınavdır. on üç tane matematik, on üç tane mantık, on tane de okuduğunu anlama sorusu var burada. Tabii sınav olduğu için ne kadar yüksek yaparsanız tercih ettiğiniz okulla alakalı giriş şansınızı o kadar arttırmış oluyorsunuz. Bu sınavla beraber okullara istediğiniz kadar müracaat edebiliyorsunuz. Burada tabii tercih süreci çok önemli. Okulların geçmiş senelerde almış olduğu puanlar, kontenjanlar önemli. Yani bazı okullar aynı bölüm için yirmi beş kişilik bir kontenjan açarken bazı okullarda elli kişilik veya yetmiş beş kişilik kontenjanlar açabiliyor. Tabii ki okulun kapasitesine, dünya sıralamasındaki yerine, bölümün zorluğuna göre değişkenlik gösteriyor. Burada yapmamız gereken bu sınava girmek, sınavın dili İngilizce ve aynı zamanda okulun bizden istemiş olduğu evraklar konusunda da bir şekilde doğru bir şekilde hazırlayıp müracaatımızı gerçekleştirmek.
Şimdi sınav dışında tabii burada sizin lise belgeleriniz, İngilizce dil seviyeniz, bunların hepsini kanıtlar nitelikte olmanız gerekiyor. Özellikle İngilizce dil seviyenizin en az B iki seviyesinde olması lazım ki kabul aldığınız okula kaydınızı yaptırabilmeniz için bu belge şart. Bunun için de uluslararası geçerli olan bir sertifika alabilirsiniz. I E L T S sertifikası veya TOEFL sertifikasıyla bunları gayet de tamamlayabiliyorsunuz. Şimdi burada tabii ki bölümlerden bahsettik ama okulların belli başlı kontenjanları var dedik. Bu kontenjanlara nasıl girebilirsiniz? Tamamen sınavla alakalı bir durum bu. Bu otuz altı soruluk sınavda yirmi beş ve üzeri yaptığınız zaman aslında tercih etmiş olduğunuz okula girme şansınızı daha da arttırıyorsunuz. Bu noktada sınavsız alım yapan üniversiteler de var. Fakat burada size sınava tabi tutmuyorlar. Sınav yerine bütün eğitim belgeleriniz, İngilizce dil sertifikanız, belki de bir sözlü mülakatla size kabulünüzü veya reddinizi verebiliyorlar. Örnek verecek olursak diğer videolarımızda da yine bahsetmiştik. Messina Üniversitesi bu konuda sınavsız alım yapan okullardan bir tanesi. E tabi burada özel üniversiteler de var. Özel üniversiteleri başka bir kategoriye, başka bir videomuzda yer vereceğiz muhakkak ki ama devlet üniversiteleri bazında e, sınavsız alan yerlerde eğitim dokümanlarınız, İngilizce dil seviyeniz, bunun e, kanıtlar nitelikli bir sertifikanızın olması gerekiyor ve istenirse bir mülakata girmeniz gerekli. Yüksek lisans programlarındaysa yine aynı süreç aynı şekilde İtalya için devam ediyor. Burada sizden istemiş oldukları belgeler tabii ki bu sefer lise belgeleri değil, üniversite belgeleri olacak. Çünkü yüksek lisansa başvuru gerçekleştirirken muhakkak ki Türkiye'de okumuş olduğunuz bölümle ilişkili bir bölüme başvuru gerçekleştiriyor olmanız gerekiyor. Bu noktada örnek veriyorum, fizik mühendisliğinden mezunsanız eğer ki herhangi bir şekilde politikayla alakalı bir yüksek lisansa başvuru yapıyor olmanız gayet anlamsız olacaktır. O yüzden ilgili bölümlerle alakalı yüksek lisans programlarına tercih sürecinde yer vermek çok önemli. Burada üniversiteyi bitiriyor olmanız lazım. Yani son sınıfta oluyor olmanız lazım. Hani burada zorunlu stajlar olabilir, yapmanız gereken okulla alakalı evraklar olabilir. Hani bunların artık tamamlanmış olması gerekiyor veya son sınıfta artık bitirme sürecinde olmanız lazım. Bu noktada yapacağınız yüksek lisansa başvurularda sizin üniversitedeki transkriptinizi muhakkak ki isteyecekler. Diploma not ortalamanız burada çok önemli. Eğitim diliniz İngilizce ise eğer ki bunu kabul eden okullar olabilir. Fakat İtalya'nın genelinde İngilizce okumuş olsanız dahi bir I E L T S veya bir TOEFL sertifikası muhakkak ki istiyorlar. Bunları edinmeye çalışın lütfen. E, bu sertifikaların zaten iki yıllık geçerliliği var. Sene başından başlayarak yeterli seviyeye geleceğiniz zamana kadar sınava girebilirsiniz. Dediğim gibi üniversite belgeleri, İngilizce dil sertifikanız, bir motivasyon mektubu yazıyor olmanız lazım. Bu motivasyon mektubunda neden bu bölümü istediğiniz, neden bu okula gelmek istediğiniz, İtalya'yı neden tercih ettiğiniz veya yapmış olduğunuz stajlardan, ilgi alanlarınızdan bahsedebilirsiniz. Kendinizi açıklar nitelikte ve e, okulun sizi kabul etmesi için bir motivasyon mektubu yazıyor olmanız gerekli. Okullar sizden aynı zamanda en az bir tane veya iki tane bir referans mektubu isteyecektir. Bu referans mektuplarını da okuldaki hocalarınızdan isteyebilirsiniz. Özellikle bölüm hocalarınızdan isteyeceğiniz, yüksek kademeli hocalarınızdan isteyeceğiniz referans mektupları burada önemli olacaktır. Referans mektuplarında sizden bahsedilmeli, yapmış olduğunuz aşamalardan bahsedilmeli, derste olan katkınızdan, bu işe ilginizin olup olmadığından ve hocayla beraber nasıl uyum içerisinde çalıştığınızdan da bahsedebilirsiniz. Bunlara yer verebilirsiniz. Tabii ki bunları referans isteyeceğiniz hocalarınız yazacak. Hani bunları da rica edebilirsiniz kendilerinden. Dediğim gibi üniversite belgeleri, transkriptiniz, lise diplomanız, lise transkriptiniz, üniversite diplomanız, belki de diplomanız çıkmadan önce müracaat edeceğiniz için üniversitedeki öğrenci belgenizin muhakkak ki olması gerekiyor. Motivasyon mektubu, referans mektubu burada önemli. Tabii bir diğer kriterlerden bir tanesi C V'nizi hazırlamanız. C V'nizde mümkün olduğunca kendi skill'lerinize yer vermeniz burada önemli. Bu noktada zaten biz de sizlere yardımcı oluyoruz motivasyon mektubu konusunda, referans mektubu konusunda, C V hazırlama noktasında Pava Education danışanları e, muhakkak ki e, bizim uzmanlarımızdan yardım alıyorlar. Bu konuda da elimizden geldiğince sizlere yardım etmek istiyoruz zaten e, ki kabul oranımızı arttırmamız gerekiyor. Türkiye'den master programına giden, lisans programına giden bütün öğrencilerimize bu aşamaları tek tek yapıyor ve yardımcı oluyoruz. Özetlemek gerekirse lisans programlarında da, yüksek lisans programlarında da işletme, ekonomi, politika bilimleriyle alakalı bölümlere başvurular yapmak sene boyunca mümkün. Lisans programları için gerekli olan en önemli şartlardan bir tanesi İtalya'nın yapmış olduğu sınava girmek ve bundan başarılı olmak. Hemen akabinde tabii ki İngilizce dil sertifikanızın olması gerekiyor. Bu noktada lisans programına tercih yapacak olan öğrenciler, başvuru yapacak öğrencilere tercih danışmanlığı sürecinde Pava Education uzmanları titizlikle yardımcı oluyor. Bu noktada yardım etmekten çekinmiyoruz. Siz de sormaktan, yorumlarda bizimle herhangi bir konuyla alakalı soru sormaktan çekinmeyin lütfen. Yüksek lisans programları için de tercih skalamız biraz daha geniş. Çünkü yüksek lisans programları, İngilizce programlar İtalya'da bir, biraz daha, yani lisans programlarından bir tık daha fazla olabiliyor. Tabii bu her sene değişkenlik gösteriyor ama burada sınav olmadığı için elimiz biraz daha güçlü diyebiliriz ama burada en önemli şey not ortalamanızı yüksek tutmanız. Çünkü bazı okullar dört üzerinden üç ortalamayı isterken bazı üniversiteler herhangi bir ortalama istemiyor. Başvuru yapacağımız okulların kalitesine, bölümün kalitesine, dünya sıralamasına bağlı olarak tabii ki bunlar değişkenlik gösteriyor ama yüksek lisansa başvuru yapacak olan öğrencilerimiz için de tavsiyelerimizden bir tanesi not ortalamalarını yüksek tutmaları, İngilizce dil sertifikalarını muhakkak ki edinmeleri, başvuru yapacakları okulla alakalı motivasyon mektuplarını ve hocalarından alacakları referans mektuplarını muhakkak ki edinmeleri en temel şartlardan olacaktır. Bu noktada sormak istediklerinizi yorumlarda bizimle paylaşın lütfen. Başka hangi bölümlerle alakalı, hangi üniversitelerle alakalı bilgi almak istiyorsanız bunlarla bizimle paylaşın. Elimizden geldiğince size yardımcı olmak istiyoruz. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.